Evet arkadaşlar, dördüncü set, birinci soru. The tumor was successfully excised. Şimdi tümör negatif doğrudan. Bir kere bunun negatiften başarılıya döndüğünü successfully kelimesini görür görmez anlıyoruz. Tümör ne yapılır başarılı bir şekilde? Excise edildiyse, başarılı da oldularsa bir kere excise kelimesi yerine daha önce hiç görmediysek bile kesinlikle olumlu bir atama yapıyoruz. Demek ki tümör remove edilmiştir. Cut out, hani kesip çıkartılmıştır. Take out, olduğu yerden çıkartılmıştır gibi bir anlam varsa doğrudur arkadaşlar. İkinci kelime corroborate. We now have evidence. Evidence kanıt. To corroborate the defendant's story. Defendant neydi? Defendant mahkemede kendini defend eden kişi. Yani savunuyor kendisini. Defendant. Suspect neydi? Zanlı, suçlanan kişi. Ben defendant'ın anlattığı hikayeyi corroborate edecek evidence'a sahibim. Yani benim elimde kanıt var. Bu kişinin söylediklerini corroborate etmek için. Kanıt bu kelimeyi mavi yaptı mı? O zaman corroborate ne olabilir? Arkadaşlar, kanıt sayesinde ben ne yaptım? Onu desteklemedim mi onun hikayesine? Onun anlattığı story'yi support etmedim mi? Support backup'la aynı şey değil midir? Hocam biraz daha ciddi kelime ne yazabiliriz? Tabii ki confirm yazabilirsiniz. Teyit etmiş oluruz. Corroborate etmiş oluruz. The fines for these licenses were uniformly trifling. Bir kere uniformly ifadesi. Şimdi uniforma diye düşünme. Uniformly baştan sona demek. Yani buraya thoroughly yazacağım. Completely gibi düşünün. Yani ben şöyle bir cümle kursam, the movie veya the song was uniformly, şarkı demeyelim de performans diyelim. The performance of the band, grubun performansı was uniformly great. Baştan sona harikaydı. Uniform. Peki. Geri dönüyorum cümleye. The fines for these licenses were uniformly trifling, implying that they were obtainable without much difficulty. Bu lisansları elde etmek için ödenen cezalar trifling'ti. Tamam. Şuraya kadar net olmayabilirsiniz. Bir şeyi ima ediyor. Imply biliyorsunuz ima etmek. Onları elde etmenin çok da zor olmadığını ima ettiler. Yani bu cezalar çok da caydırıcı değilmiş. Bu cezalar trifling'miş demeye getiriyorlar. Ne olabilir trifling? Yani Ben bu durumdan hoşnut muyum, değil miyim? Çok da zorlanmadan elde edebiliyorum bu lisansları. Dolayısıyla bu trifling ifadesi negatif arkadaşlar. Anlamı ne olacak? Yani önemsiz. Bu verilen cezaların hiçbir şeyi yok. Ciddi bir önemi yok. Trivial. Tabii ki bunun yerine unimportant, insignificant yazabilir miyiz? Insignificant. Tabii ki yazarız. Başka ne var? İşte unimportant elbette ki orada var. Minor da yazalım, ekleyelim. Bana göre trivial kelimesi çok güzel bir kelimedir. Aynı şekilde trifling kelimesi de akademik metinlerde karşımıza çıkan bir kelime. In the Middle East crisis, Orta Doğu'daki krizden bahsediyor. De Gaulle adopted a specious and unpopular neutrality. Specious, şimdi bu kelimeye dikkat. Bu kelimeyi lütfen böyle canlı tür olan species, yani buraya tür anlamındaki kelimeyi düşünmeyin. Species başka, yazılışı da farklı. Bu bir sıfat üstelik. Tür değil. And unpopular. Bir kere unpopular olması negatif. Unpopular ve güzel diyemeyeceği için unpopular ve kötü olması gerekir. Bunun da negatif olduğunu bulduk. Demek ki bu Orta Doğu'daki kriz konusunda bu kişinin tavrı specious, unpopular. Unpopular'ın ne olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar, specious kelimesinin de kırmızı olduğunu bulduysak sıkıntı yok ama anlamını ben size söylemek istiyorum. Direkt buraya false, wrong yazın. Ya yanlış, hatalı. En güzel kelime de yanıltıcı olan misleading olur. Şöyle yazalım. Misleading zaten yanıltıcı olarak biliriz. Son kelime judicious. Governments have to be very judicious. Hükümetler judicious olmalılar about how they spend the taxpayers' money. Vergi ödeyen kişilerin parasını nasıl ödedikleri konusunda, harcadıkları konusunda judicious olması gerekir hükümetlerin. Judicious bu yönüyle. Yani siz vergi veriyorsunuz ve hükümetin bu vergileri, topladığı vergileri judicious bir şekilde harcamasını, değerlendirmesini istiyorsunuz. Kelime mavi oldu mu? Pozitif. Çok da güzel bir kelimedir arkadaşlar. Judicious. Direkt wise, akıllı bir şekilde kullanılsın. Ben daha önce akıllı anlamında shrewd kelimesini konuştuğumuzu hatırlıyorum. Yine prudent kelimesini konuştuğumuzu hatırlıyorum. Sensible kelimesini konuştuğumuzu hatırlıyorum. Fark ettiyse mantıklı, akıllı bir şekilde kullanılsın. Yani judiciously. Mesela şöyle dersem ben size use AI resources, yapay zeka kaynaklarını judiciously when conducting research. Araştırmalarınızı yürütürken yapay zeka kaynaklarını judicious bir şekilde kullanın. Yani tamamen her şeyi yapay zeka yaptırmayın. Mantıklı bir şekilde kullanın. Pozitif bir ifadedir arkadaşlar.